Merhaba arkadaşlar, ben Füsun Elbaş, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi bir Mart ayı burç yorumlarınızı yapmaya çalışacağım ve yengeç. Yengeç, yükselen yengeç olan arkadaşlar iki bin yirmi bir Mart ayı e, burç yorumunuz. E, sevgili yengeç arkadaşlarımız, e, bu ay gerçekten gündeminiz çok yoğun olacak ve yorucu olacak. Çok fazla şey yapmak sizi biraz gelecek gibi gözükmekte. Finansalınızdaki ciddi dalgalanmalar toparlanır gibi olup hiç beklenmedik faturalar beraberinde aynı anda fazla sayıda, e, bununla birlikte çok fazla sayıda işle alakalı da projeyle, yeni projeyle uğraşmak sizi gerçekten e, Mart ayında yoracak olarak gözükmekte. Eğer bu sıkıcı durumdan kurtulmak için iş değiştirme gibi bir fikriniz varsa mevcut işinizi bırakmadan aşama aşama geçiş yapmanız size artı kazandıracaktır. Mart ayında gündeminizde değişimle baş etme, birden fazla işte çalışma, bütçeni dengeleme gerekliliği, iyileşen sağlık durumu, mükemmel şanslar sizleri beklemekte. Hatırı sayılır bir bolluk içine girmektesiniz ki etrafınızdaki insanlara aldığınız hediyelerle jestler yapma olasılığınız da oldukça yüksek olacak. Mart ayında dikkat edeceğin önemli bir konu da doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında durmak. Öncelikle niyetin neyse bu konuda karşındaki kişiye açık olmalısın. Açık olmazsa kafa karışıklığın gücünü ve etkisini azaltacaktır. Açık ve net ol, hata yapma, asla da vazgeçme. Başkalarının senin doğruların konusunda ne düşündüğünü kafana takıp endişelenme. Ne yaparsan yap, nasıl bir mücadele verirsen ver. Hareketlerin, sonuçların olumlu olacağına güvenmen gerekiyor. Kendi doğrularını insanlara söyle ve bu fikirlere sıkı sıkı sarıl sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Çünkü bu ay sizlerin önünde çok önemli kapılar açılacak. Yeni fırsat kapıları. Eğer tereddüt eder bu fırsatları ertelersen finansal büyümeyi de kaçırmış olursun. Bu yüzden tereddüt etmeyeceksin. Büyük mutlu değişime hazırsın. Başarı ve kutlama Mart ayında sizinle birlikte olacak.
Temiz niyetlerini gerçekleş, gerçekliğe dönüştürebilecek bir inanca sahipsin. Sevgili yengeç arkadaşlarımız, hayallerinin gerçekleşeceği konusunda inancını sakın yitirme. Fakat net kararlar vermeniz gerekiyor. Tüm enerjini hayallerini gerçekleştirmeye ver. Bu hayalleri hak ettiğini de sakın unutma. Sen kazanırsan sayende başkaları da kazanacak. Gelecek için endişelenmeyi bu yüzden bırakman gerekiyor. Özgüvenin, bilgiliğin ve sınırlarının meyvelerini almaya başlıyorsun Mart ayında. Zaten bugüne kadar bunun için çalışmadınız mı? Artık işlerini hafiflet ve bazı e, lüks lüks olan şeylerin tadını çıkartmaya başla. Belki de biraz kendi başına kalmanın e, değerini anlaman gerekiyor. Tek başına kaldığında huzur, mutluluk buluyorsan e, çözüme ulaşmak için bir müddette yalnız kalmanda fayda var. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, e, güzel bir Mart ayı geçirmeniz dileğiyle kendinize iyi bakın.